Özbekistan'da düzenlenen uluslararası forumda Avrasya'da dijital teknolojilerin gelişimi de ele alındı. Taşkent'te iki gün boyunca beş yüzü aşkın uzman ve önde gelen küresel şirketlerin temsilcilerinden oluşan heyet, yapay zekanın geleceği ve fırsatları, beş G ve yeni nesil ağlar, dijital yenilikler ve telekomünikasyon sektörünün gelişimi konularını ele aldı. Etkinlikte ayrıca veri merkezlerinin istikrarlı ve güvenli iletişimi sağlamadaki rolü, yeni dijital çözümler ve ortaklıklar görüşüldü. Uzmanlar fikir, teknoloji ve deneyim alışverişinde bulundular. Onlar böyle etkinliklerin bölgede dijital dönüşümün hızlanmasına yardımcı olacağına inanıyorlar.
Oxirgi yillarda I T'da bu sohasidagi
Son yıllarda mobil internet kapsama alanında hem kalite hem de ulaşabilirlik açısından önemli bir artış yaşanıyor. Bu da bilişim sektörünün aktif bir şekilde gelişmesine ve bu alanda uzman sayısının artmasına katkı sağlıyor. Amacımız genç neslin yüksek kazanç sağlayan mesleklere ulaşabilmesi için ülkemize uluslararası uzaktan eğitim hizmetlerini çekmektir. C S M üç yüz altmış gibi etkinliklerin düzenlenmesi ülkenin bölgesel bilişim merkezi olarak konumunun güçlenmesine yardımcı oluyor.
Те вопросы, которые будут обсуждаться здесь.
Bölgesel iletişim topluluğu çerçevesinde düzenlenen İletişim İdaresi Başkanları toplantısında ele alınacak konular Orta Asya'daki tüm cumhuriyetlerde iletişim sektörünün iyileştirilmesini açıkça hedeflemektir. Biz burada ülkelerimiz arasında bilgi güvenliği, uydu yörüngeleri ve jeoistasyonel olmayan uyduların kullanımı ve frekans dağılımı konularını değerlendiriyoruz. Konuşmacılar, dijital teknolojiler konusunda uluslararası bir forum düzenlenmesinin yeni uluslararası anlaşmaların imzalanmasına ivme kazandıracağına, yatırım ilgisinin artacağına, bilişim ve ileri teknoloji sektörünün gelişeceğine inanıyorlar.